Satın aldığımız makinelerde hepimizin kullanım amaçları ve ihtiyaçları farklıdır. Biz bu videoda ev kullanıcıları, amatör kullanıcılar için öneriler sunmaya çalışacağız. Profesyonel kullanıcılarımız da bu videoda bilgi bulabilir. Ancak profesyonel kullanıcılar için alacakları makineyi yerinde incelemeleri ve yetkili satış danışmanlarından tam ve teknik detaylı bilgi almalarını tavsiye ediyoruz. Seçimlerimize birinci olarak voltajdan başlıyoruz. Akülü vidalamalarda voltaj makinenin bize sağlayacağı güçtür. Yani yapacağımız işler ne kadar büyük ve yoğunsa voltajı da o kadar yüksek tercih etmemiz gerekiyor. Amatör kullanıcılar için en az 10.8 volt gücündeki makineleri öneriyoruz. Çünkü makinenizde sadece vidalama değil, metal, ahşap delme işlemleri kullanmak isteyeceksiniz. Bu durumda 10.8 voltun altındaki makineler size yetersiz gelecektir. İkinci olarak akünün amperi. Akülü vidalamalarda amperi araçlardaki yakıt deposu gibi düşünebilirsiniz. Amper ne kadar büyükse deponuz da o kadar büyüktür. Amper performansa ya da güce etki yapmaz. Sadece çalışma sürenizin uzunluğuna etki eder. Şöyle ifade etmek gerekirse 2 amperlik aküyle 1 saat çalıştığınızı varsayalım. 4 amperlik aküyle 2 saat çalışabilirsiniz. Aklınıza şöyle bir soru gelmiştir. 10.8 volt 2 amperlik aküyle kaç saat çalışabilirim?
Akünün bitmesi yani çalışma süresi tamamen yaptığınız işle alakalıdır. Aynı aküyle sunta veya kavak gibi yumuşak bir ağaca 1 santimlik 1000 tane vida atarken meşe gibi sert bir ağaca 10 santimlik 100 tane vida atabilirsiniz. Yani sonuç olarak yaptığınız işe göre ürünün kullanım süresi değişecektir. Bu sorunun tam bir cevabı kesinlikle yok diyebiliriz. Üçüncü olarak akü tipi. En önemli tercihlerinizden bir tanesi de akü tipidir. Bu seçimi yaparken karşınıza muhtemelen iki seçenek çıkacaktır. Eski tip nikel kadmiyum aküler ve yeni nesil lityum iyon aküler. Ev kullanıcıları, amatör kullanıcılar için kesinlikle lityum iyon aküyü tavsiye ediyoruz. Eski tip nikel kadmiyum veya nikel magnezyum aküler tam şarj edilip hiç kullanılmasa dahi durduğu yerde kendi kendine bitmektedir. Lityum akülerde böyle bir durum yoktur. Aküyü şarj ettiniz. Diyelim o anki işinizi yaptınız, aküsü bitmedi. Aradan 6 ay geçtikten sonra bile makineyi tekrar çalıştırdığınızda aküdeki enerji bıraktığınız şekilde muhafaza edilmiş olacaktır. İkinci bir fark ise nikel akülerde akü ömrü için aküyü tam doldurup tam boşaltmanız gerekir. Lityum akülerde ise böyle bir gereklilik söz konusu değildir. Ayrıca lityum aküler her zaman daha hızlı dolmaktadır. Temel ölçülerimiz için de son olarak satın alacağınız ürünün markası piyasada Bosch, Makita, Dewalt gibi bilindik markaların aksine çok sayıda Çin malı noname ürünler de mevcuttur. Eğer bütçeniz bilinen markalar için yeterli değilse Çin malı ürünler arasında tercih yaparken almak istediğiniz markayı kısaca araştırın. Ürünün garantisi var mı? Bulunduğunuz ilde yetkili servis mevcut mu? Eğer bu sorulara alacağınız cevaplar olumluysa ekstra olarak markayı internet sitelerinde de satılıyor mu diye araştırın. Çünkü kaliteli bir alışveriş sitesi sıradan bir markayı sitesinde satmaz. Videomuzun da başına belirttiğimiz gibi bahsettiğimiz bilgiler amatör ev kullanıcılar için geçerlidir. Eğer evinizde kullanmak için akülü vidalama alacaksak temel olarak dikkat etmemiz gereken bunlar. Bu videoda verdiğiniz bilgiler tamamen tecrübelerimize dayanan tavsiyelerimizdir. Eğer videomuz size yardımcı olduysa videoyu beğenebilir, sorularınız için yorum yapabilirsiniz. Ürünlerimizin detaylı olarak sitemizden inceleyebilir ya da satın alabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.